Bakın o şekilde Osmanlı dünyası sayısız e, girinti içerisinde yaşadıktan sonra ondan kopamayacak kadar ona sevgiyle bağlanan şehirle doludur. Amasya'sı, Tokat'ı, Bursa'sı, Bursa Yenişehir'i, daha neler neler, köyler, kasabalar. E, tabii e, bu Osmanlı dünyasının bütün insanlığa sunduğu büyük bir hediyedir. E, nasıl şehirleşirsek, meydana getirdiğimiz dünyanın her köşesi ayrı bir güzelliğe sahip olur. Bunu anlamaya çalışmamız lazım. Allah e, yarattığı kainatı her an yeniden oluşan bir biçimde yaratmıştır. Varlık her an yeniden oluşmaktadır. Bizim yaptığımız şeyler ise, insan elinden çıkan nesneler ise yapıldıkları gibi donuk, biçimlerdir. Bu Allah'ın yarattığı kainatın, dünyanın asli yapısına aykırıdır. Şehirler, evler bu aykırılığın en fazla ortaya çıktığı insan ürünleridirler. Bu aykırılığı, yani yapıldığı gibi değişmeden kalma aykırılığını, varlığın her an değişmesine karşı olan bu aykırılığı en aza indirecek çözümler bu kainatı yaratan iradeye en fazla saygı gösteren, ya çok şey söylenebilir. Yaratılışın icabına uymak.
Hı hı.
Ondan sonra o icaba uyarken bugün yaptığımızla dondurduğumuz bir yaşama biçimini bu bizden sonraki nesillerin mutlak uyması gereken, onlara hükmeden, onlara adeta cebren kendi niteliklerini kabul ettiren nesneler haline getirmek gibi bir yanlışı asgariye indiren yapının bizim karşımızdaki biçimini değiştiriyor.
Hmm.
Dünyaya yeni bir biçim veriyor. Ee, şimdi bakın, e, Türkiye e, büyük bir kültürün, yani e, terk edilmiş büyük bir kültürün e, mirasçısı. Yani oradan kalan kalıntılar e, burada e, bir serpilmiş bir şekilde.
Evet.
Yanlık lafı yok.
Yok.
Onu bir kenara koyun.
Hı hı.
Yani insanların kendi kendilerine idare ettikleri idari yapılar ilkel adedilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Onun yerine e, Descartes'in rasyonalist e, devlet, işte imparator, imparatorun uşakları, onların uşakları falan böyle. E, toplum derken en altta da bütün uşaklar. E, o, o tasavvur yerine insanların kendi kendilerini idare ettikleri ortaçağ e, aditif, kümülatif toplum yapısının bir varlık e, sistemini, icabı olan bir yönetim sistemini Batı Avrupa tekrar yanlış köylere gitmedi.
Yani Tanzimat sonrası bütün kendisine aydın diyenlerin, bütün değer sistemleri falan yaptıkları köylere gitmedi.
Hı hı.
E, bu bakımdan e, modern demokrasinin e, orta çağ e, yapılaşma sistematiklerine açık olan e, e, yöreleriyle e, köy e, düşünce ve e, yapılaşma sistemleri arasında rastlaşmalar da e, bizim medeniyet dediğimiz şeyin gitmediği yerlerin insanlarını kastediyor.
Hı hı.
Ama oluyor da herkes şaşırıyor bu Türk köylüleri ne biçim adamlar diye. Nasıl oluyor da bunlar anlaşıp bu kadar çabuk bu işleri yapıyorlar diye, değil mi? Şimdi bakın, Almanya'da Almanlar iki ülkeden gelen insanlara çok şaşıyorlar. Pakistanlılara ve Türklere. Bunlar Almanya'ya gidince hemen kendi şeylerini kuruyorlar, değil mi? Evet, öyle söylüyorlar. Kendi komünitelerini kuruyor. Çünkü Türk için şehir onun evi. Halbuki bugün modern devletin değil bunlar, şehrin maliyesine bile karışmaması konuşuluyor. Ancak on sekizinci asır sonu on dokuzuncu asır başında yapılanlar tamamen çöpe atılır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Batı dünyası açısından tamamen çöpe atılır. Bizim için on dokuzuncu asırda bizim başımıza gelen şeyler, e, tarihi tecrübe tekrar gündeme getirilirse ancak o zaman e, bir yönetimin hem meşru hem de başarılı olabilmesinin şartı olan katılım ancak o zaman gerçekleşiyor.
Hı. Hı hı.
Katılım olmadan başarının olmasına imkan yok. Tabii burada bir uzak doğu hikmetini nakledeyim. Yakın kolay, uzak zor idare edilir diyor Confucius.
Hı hı.
Yani insanlar kendi yaptıkları işe kendileri yön verecek konumdaysalar o zaman o iş doğru gider.
Hı hı.
Ama o işe yön veren insan o işin yakınında değil de uzağındaysa O işin kararları sağlıklı sonuç verecek kararlar olamaz. Şimdi bakın, o tarihi şehir çok özel yeteneğe sahip, çok özel duyarlılıkları olan insanlar tarafından büyük emek, her köşesi için ayrıca emek sarf ederek, bunlar birbirine eklenerek meydana getirilmiş bir mucizeydi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada e, tamamen ümitsiz bir tavır, e, bu bir daha olamaz tavrıdır.
Hı.
Yani kuru teknisyen tavrı bu tavırdır.
Hı hı.
Ama e, İslami e, hikmet, ümitsizlik kafire hastır.
Evet.
E, demek ki bu en kötü dediğimiz şeyin durumun dahi e, ümitlenmesi gereken bir çözüm yolu olması icap eder.
Hı hı.
Bu ne olabilir? Doğrusu örnek önümüzde. İstanbul'u Fatih fethettiği zaman bu şehir bir İslam şehri değildi.
Evet.
Bugün aynı şekilde düşünebiliriz. Fatih nasıl İstanbul'u fethederek İslam şehri haline getirdiyse, bizim de görevimiz onun yaptığı gibi, onun yaptığı müdahaleler gibi müdahaleleri yaparak burasını bir İslam şehri haline getirmektir.
Hı. Evet.
Yani bunun iki tane kısmı var. E, abideleri korumak, iyi kötü onlar bir parça varlar ama o en büyük abideler değil, onun en küçük olanlarını da korumak, onlara saygıyla bakmak.
Hı hı.
Bir de abideler dışındaki yapıların o abidelere göre saygılı bir mimariye sahip olmasını sağlamak.
Hı hı.
Bu mimari nasıl bir mimaridir dersek, bunun için araştırma laboratuvarı, keşiflere falan ihtiyaç yoktur.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüz sene evvel kaybettiğimiz mimaridir.
Yani yüz sene evvelden itibaren, yüz sene, iki yüz sene evvel bu şehirde mevcut olan mimari neyse ona, onun ne olduğunu ortaya koymak ve onun nasıl bu şehre tatbik edilebileceğini göstermek gerekir. Bunun oluşması için e, kaçınılmaz bir yol vardır. İstanbul yalnız yapılan mimari yıkmadı. Bir başka bela, bir başka e, yaratık türü, yani e, veba gibi bir şey var, e, e, hastalık var. Adına şehir planlaması diyorlar. Bunu onlara öğretilen biçimiyle kökünden kazmak, yakmak lazım. Şunu, şunu çok iyi bilmek lazım. İnsanların en iyisi alimin iyisi, insanların en kötüsü alimin kötüsüdür. Yani insanların en kötülerinin eline teslim edilmiş bulunmaktadır bugün şehirlerimiz. Hükümdarın iyisi alimin ayağına giden, alimin kötüsü hükümdarın ayağına gidendir. Şimdi devlette memur olarak çalışıp da emredileni yapanlardan oluşan kadroların bu şehre hiçbir hizmet yapma ihtimali yoktur. Eğer bir ülkede bir bilgi odağı yoksa, bu odak bir otorite olarak mevcut değilse, yani şahıs değil, müessese, kurum vesaire, o ülkede doğru bir şey yapılması, o alana ait doğru bir şey yapılması ihtimali sıfırdır. Yani e, yanlış miktarı sonsuzdur. Sonsuza göre de yapılan doğru bir tane olsa sıfır mesabesindedir.